Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler, mutlu hafta sonları. Ee, çiçek odasını düzenliyordum bugün, masanın üzerini bir toparlayayım, e, ayırtılanları e, ayrı bir yere koyayım diye şöyle bir düzenleme yaptım. Bütün çiçeklerin hepsini de e, böyle yere indirdim. Tabii balkonda olanlar da var. Şimdi size buradan e, satışta olanları göstereceğim. Şöyle bir yumurta buldum arkadaşlar. Şöyle çiçeğin boyutuna bakın. Yani bu e, köy yumurtası. Çok böyle büyük yumurtalardan değil ama şöyle bir yumurta büyüklüğünde çiçeği oluyor. E, elime yumurta geçmişken şu çiçeğiyle de size göstermek istedim. Gerçekten çok büyük ve güzel bir e, tür arkadaşlar. Şunlar da tomurcukta olanları açmaya başladı. E, ilk başta böyle e, krem gibi şöyle kenarları, papatyayı bilir misiniz bilmiyorum. Çiçeğin ismi papatya milli. Onun kenarlarında da yine böyle yeşil e, desenleri ve yeşil çizgisi oluyor. İlk başta onun gibi açıyor. Açık bir renk. Krem rengi. Daha sonra arkadaşlar bu şekle geliyor. En sonunda da böyle çok güzel e, bir renge bürünüyor. Şöyle bu şekle geliyor arkadaşlar çiçeği. E, bu şekilde yumurtayla da gösterdikten sonra elimdekilerini sizlere göstereceğim yine. E, şöyle arkadaşlar, bunlar yeni açanlar. Bakın çok güzel. Böyle bunlar yine satışta. Şöyle bunlar üç tane var. Ee, bir tane arkadaşlar e, top top açan bir tür. E, bunlar tabi biraz yaprak döktüler. Şöyle bakın arkadaşlar. E, bu da karpuz. Şöyle çiçeği üzerinde duruyor hatta. E, kurumuş artık. Elimdekilerini size sıra sıra göstermeye çalışacağım. E, şu arkadaşlar hangisiydi? Mika kırmızıydı yanılmıyorsam. Evet böyle e, çok güzel çiçekleri olan bir kırmızı. Bu kırmızı hangisi? Bakalım üzerlerine yazmıştım. Bu da karpuz arkadaşlar. E, böyle. E, haftaya da arkadaşlar yine farklı türlerden getirmeye çalışacağım. Bu sefer e, beyaz ve sarı, sade beyaz ve sarı almaya çalışacağım inşallah. Dediğim olursa, elimize geçerse. Çünkü bazen gidiyoruz bulamıyoruz. E, ayırtma yaptık ama inşallah başkalarına satmazlar. Şöyle arkadaşlar doğa çiçekleri. Şöyle çok güzel türlerde. E, sette olanlar vardı arkadaşlar. Onlardan bazıları satıldı. Yani iki set satılmıştı. Birini iptal ettik. Bir tanesi gitti.
E, Allah'tan bir şey olmazsa pazartesi onlar e, evlerine doğru yola çıkacaklar. Şöyle şu güzellik de geçen gün şu bayağı bir e, kapalıydı, açmış artık. Bu şekilde yine almak isteyenler olursa e, yardımcı olurum. Bu arkadaşım Zekiye'nin arkadaşlar. Şu sadece bir tane var. Bu da yine ince yapraklı. Diğerinden bir tık daha ince yapraklı olan bir tür. Bu da yine çok güzel. Şöyle arkadaşlar bir tane palmiye var. Bu ilk başta yapraklarını dökmüştü. Şöyle çok güzel yapraklar çıkartmaya devam ediyorlar. Bu doğa çiçeği arkadaşlar. Bu boyda üç tane var. Şöyle bakın arkadaşlar. üç tane. E, bu da yine çok güzel çizgili türlerden. E, buradakiler arkadaşlar e, kutuların hepsi e, ayırttığımız ve ödemesini aldığım. E, bunları bu tarafa ayırdım. Şöyle bunlar pazartesi inşallah yola çıkacaklar. Elimdeki türler arkadaşlar bunlar biraz da balkonda var. E, balkondakileri de e, sizlere göstereceğim. Tabi yaprak güzelleri de var. E, şimdi onları da göstereyim size. E, fiyatların hepsini biliyorsunuz. Tek tek e, bugün söylemek istemedim. E, yine bana WhatsApp'tan e, istediğiniz e, türün resmini attığınızda arkadaşlar e, size tekrar fiyatlarını söyleyebilirim. E, şimdi balkona çıkalım arkadaşlar. Şöyle e, burada doğa çiçekleri, milliler, şuradaki aglonema, e, Madagaskar palmiyesi, bu taraftakilerin hepsi satılmış olanlar. üç tane büyük aglonema, milliler bu şekilde arkadaşlar. E, şimdi biraz da balkondan çekim yapayım size. Masanın üzerini temizlemek için hepsini yere indirdim. E, tam işim biteceği zaman da hava kararmış olacak. O yüzden e, işim bitmeden videoyu çekmek istedim. Evet arkadaşlar, şimdi balkondayım. Şöyle e, balkonda yine e, satışta olanları da sizlere göstereceğim. E, şu benim beklediğim, sarı diye beklediğim bir güzellik. Şu anda satışta değil ama bakalım çiçek belirtisi var mı? Şu an için çok da gözükmüyor gibi. Çabucak atsalar da ben de merakımı gidersem. Ee, şöyle arkadaşlar, e, fuşyalardan, bu da fuşyaydı. Şöyle ismine bakalım. İsim yazmıyor ama bu fuşyaydı. Hatta e, artık yeni tomurcuklar da gelmeye başlıyor gibi. Evet. Şöyle belirtileri var. E, bu da yine satışta arkadaşlar. Biliyorsunuz bunun rengi çok güzel e, bir türdü. Fuşya. E, yine e, satışta, bunun rengini biliyorum. O yüzden satışa ekledim. Şurada bir mısır var. Mısır patlağı dediğimiz şöyle orta boy arkadaşlar. Hatta üzerinde kurumuş çiçekleri de duruyor.
Ee, yakında bunlar da yine çiçeklenmeye başlayacaklar. Ee, bu da evet, bu satışta değil arkadaşlar. Bunu ben kendime diye ayırmıştım. Ee, çok güzel pembe bir çiçeği var. Karton serisinden yine. Ee, şurada buradaki arkadaşım Dile'ye ayırmıştım. Yazın burada duruyor. E, fuşyalardan yine şöyle üzerinde zaten çiçekleri kurumuş vaziyette. E, iki üç tane fuşya var. Arkadaşlar satışta. E, bakın arkadaşlar, bu hangisiydi bilmiyorum ama tomurcuk. E, artık bunlar tomurcuk yapmaya başlamış. Sanırım bu da yine benim e, beklediğim, acaba sarı mı diye beklediğim türden biri. İnşallah sarı çıkar da yine bir tane de burada var. E, altı yedi tane mi acaba bilmiyorum. Çiçeksiz almıştım. Şöyle yavaş yavaş inşallah başlayacaklar. Ee, bakalım başka buradan satışa ne çıkartabiliriz. Şöyle bu, evet, bunu da satışa çıkartabilirim arkadaşlar. Bu pembe şöyle e, bayağı bir dolu dolu saksı kocaman. Şöyle almak istediğiniz e, çiçeğin ekran görüntüsünü arkadaşlar atın bana, size yardımcı olayım. Bir de şöyle bunu kızım almıştı. E, bunu şöyle kökleri var ama dikme fırsatımız olmadı. Saksıdan bunu çıkartmıştık. Şöyle bunu şuraya koyayım. Seradan bazen alıyorlar, hoşlarına gidiyor. Sonra e, umursamıyorlar. Şurada da bir siyah inci var. Şöyle. Evet, hepsi de tomurcuk artık belirtisi var. E, siyah inciyi biliyorsunuz. Yapraklarından da artık hepimiz tanıyoruz. Yine buradan satışta arkadaşlar. Şöyle şurada Semra ablanınki var. Bunu indirelim. Şöyle karışmasın. Bunları yarın sulayacağım inşallah hepsini. Buradaki de arkadaşlar fileli. Evet, bu da tomurcuk yapmış. Bunu çoktandır görmüyordum. Şöyle görüyor musunuz siz arkadaşlar tomurcuklarını? Evet, bu da güzel bir boy. Çok güzel bir çiçeği var arkadaşlar bunun da. Ee, yani inşallah çiçeklendiğinde tekrar sizlerle paylaşacağım. Bu da yine fuşya arkadaşlar. E, fuşyaları biliyorsunuz çok böyle Taylandlılar gibi iri boy çiçekli değiller. Orta boy çiçekli ama renklerinden dolayı bunlar da arkadaşlar özel tür. Şöyle bunlar da yine satışta. Şöyle üzerinde zaten çiçekleri e, var. Kurumuş durumda. Çok küçük, küçük çiçekli değiller. Şöyle bu da arkadaşlar kelebek. Bunlar bayağı bir susamışlar. Sulamam lazım. Bunlar da arkadaşlar pembe yeşil çilli. E, yapraklarını iyice döksünler. Yine E, duruma göre onlar da yine satışta arkadaşlar. Bu da şöyle pembeli, neymiş bunun ismini yazmıştım. Kırçıllı kırmızı arkadaşlar bunlar. Şöyle büyük büyük boy kocaman bir saksı. Kapı çalıyor arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, nerede kaldığımı hatırlamıyorum. Videoya biraz ara verdim. Şöyle yavaş yavaş. Ee, bunlardan da büyük ihtimal hmm, elimde çok sayıda olacak gibi. Şöyle çiçek açmasını beklediklerimden yine bu da kırmızı rengini biliyorum. Şurada güzel bir begonyam var. Ee, şöyle çok da güzel özel tür bir begonya arkadaşlar. Almak isteyen dediğim gibi e, bunu da satışa koydum. E, yaprak çıkartmasını bekliyordum. Gayet güzel yapraklar verdiler. Şöyle aşağılardan bakalım. Ee, evet, bu da fuşya arkadaşlar. Şurada kele şey var. Hmm, ismini unuttum. Sarı yeşil. Şöyle bayağı dallı. Evet, buradan tekrar yeni çiçeklenmeye başlamış. Çok az kaldı arkadaşlar. Şöyle e, bir aya kadar bunların inşallah hepsi dolu dolu çiçekler açacaklar. Bu da büyük boy kırçıllı kırmızı yine arkadaşlar. Bunun çiçek rengini de biliyorum. Büyük boy almak isteyenler bunu da e, alabilirsiniz. E, evet arkadaşlar, burada da var. Şöyle pembe yeşil açan bir tür. Üzerine e, isimlerini yazdım. Şöyle arkadaşlar, böyle çektiğim zaman gelmediğinde oradan e, su takacağı için zorlamak istemiyorum. E, kendiliğinden düştüğünde yapraklarını temizleyebilirsiniz. Bu da yine pembe yeşil tomurcuk olanlar çok da güzel açtı. Bu da satışta arkadaşlar. Çiçek renkleri belli. Tomurcuk olanlar böyle çok güzel açtılar. Böyle bol dallı. Şöyle bakın. Bayağı da güzel bir tür arkadaşlar. Bakalım başka ne var arkalarda. Şu da var ama şu an bunu satmayı hiç düşünmüyorum. Şöyle çok güzel, çok tatlı bir rengi var. Biraz bende kalsın. Şu çiçeğinin güzelliğini göreyim. Aslında gözüktüğünden daha kırmızı. Şöyle kenarı yeşil, aslında alt e, çiçeğinin iç içe çıkan bir tür. Şöyle bir çiçekten üç tane, evet, üç tane çiçek tekrar çıktı arkadaşlar. Gayet güzel, hoş bir tür.
E, bu da yine arkadaşlar e, lavanta dediğim, lavantaya benziyor dediğim bir tür. Bunda çok fazla yeşillik yok. Şöyle bu da yine arkadaşlar satışta. Şu satışta değil. Bu da yine e, pembe yeşil. Evet, bu da satışta arkadaşlar. Şöyle düşüreceğim. Şöyle yerli türlerden arkadaşlar var aslında birkaç tane, bunları da satışa koysam yeridir. Şöyle çiçekleri şimdi biraz küçük açmış ama şöyle yaprak şeklini göstermek için bunu gösteriyorum. Ee, özellikle bu türden şöyle, bu da satışta. Ee, şunu gösterecektim. Pembe yeşil çıkmıyor. Şöyle arkadaşlar bunlar da artık tomurcuklanmış. Çiçek açacaklar. Yarın da güzelce sulamalarını yaparım inşallah. Ee, bakalım başka neler var. Şundan arkadaşlar büyük boy olarak bu kaldı. Şöyle dünkü e, satışa koyduğum. Biraz da burası güneş aldığı için susamış. Ee, beş yüz ellilik boy arkadaşlar. Şurada küçük boylarda bu şekilde şöyle tam yaprakları net çıksın. Şunlar iki yüz ellilik olanlar. Yeni yapraklar da çıkartıyorlar. Şurada yine bir aglonemamız var arkadaşlar. O da dört yüzlük olan. Şöyle bundan da arkadaşlar yine dört yüzlük olan, onun büyükleri de var. İçeride gösterdiğim. Şurada arkadaşlar yedi yüz ellilik olan. Ee, şunu arkadaşlar fiyatta biraz e, yardımcı olurum. Şöyle e, altı yüz elli diyelim buna. Böyle diğerlerinden bir tık daha küçük. E, sukulentlerden bunlar kaldı. Tanesi kırk lira. E, burada yine milliler var arkadaşlar. E, kırmızı türden bu şekilde. Evet arkadaşlar bakın hemen kökleri e, sarmaya başlamış. Şu gördüğünüz kök. Bu kökleri bardakta iyice sarmal oluncaya kadar, evet çok da güzel köklenmiş hemen. Zaten köklüydü ama bardağı doldurmaları e, bu kadar çok kısa süreceğini <laughs> zannetmiyordum ama demek ki böyle bol aydınlıkta yerlerini sevmiş. Hemen köklerini doldurmaya başlamışlar. Şöyle bunlar da iki yüz lira arkadaşlar. Böyle güzel kırçıllı bir tür. Ee, şurada bir tane arkadaşlar pembe Musa'nın beşiği var. yüz lira bu.
Şöyle şu benim kendi e, özel türüm, kelebek dediğimiz bir tür. Bunlar da yine satışta değil. Şurada çiçeğini beklediklerimden var. Şunlar da set yapacağım arkadaşlar. Burada bir tane piedendrum var. Şöyle e, beyazlı pembeli alacalı bir tür. Yaprak çıkartıyor. Geçen haftadan beri inşallah e, birkaç güne kadar tam çıkacaklar. Böyle burada çiçek rengini beklediklerimiz. Şuradaki, şuradaki de aynı şekilde. E, bu da pıtırcık dediğim kırmızı küçük çiçekli. E, yapraklarını dökmüştü. Şöyle arkadaşlar benim e, yapraklarını dökenleri göstereceğim size. Şöyle bakın arkadaşlar. Sadece kuru dal kaldı tepesinde çiçeğiyle birlikte. Ama görüyorsunuz şöyle yandan göstereyim, gözüküyor mu öyle? Ee, yeni yapraklar da çıkartıyorlar. Ee, ister istemez döküyorlar. Yapacak bir şey yok. Bunlar yaprak dökmeyi seviyorlar. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Şurada yaprak üzeri de satışta arkadaşlar. Onu oraya yerleştirdim. Daha güzel, bol aydınlıkta kalsın diye. Şöyle burada da yine bir tane şey kurumuş artık, milli var. Şöyle arkadaşlar boyut olarak e, yine dallı budaklı. Şuradan tomurcukları geliyor. Arka taraftan şeyin şeyi gelecek. Ee, burada da arkadaşlar bakalım bunun ismi neymiş. Kırçıllı kırmızı var. Şöyle e, fuşya kırmızı arası dediğim bir türden var. Şöyle mesela arkadaşlar bakın e, yapraklarını döktüler ama gelişimleri güzel. Herhangi bir sıkıntı yok. Kuru dalda olsa yakında şuralardan yeni e, dallar da verecek. Evet arkadaşlar, şöyle trafiği de göstereyim size. Akşam trafiğine bakın. Biraz çocukların sesi, sokaktaki çocukların sesi, trafiğin sesi bayağı bir gürültü oluyor. Evet arkadaşlar, evet şöyle de bir sardunyamız var. Ee, bu arkadaşlar çiçek rengi ya kırmızı ya beyaz. Tam olarak bilmiyorum. Katlı bir tür. Bunu böyle köklü almıştım. Ee, biraz küçük saksıda, beş buçukluk saksıda gelmişlerdi. Böyle bardağa aldım. Hemen köklerine sarmış. Ee, bunlar da böyle arkadaşlar katlı, kırmızı veya beyaz, hangi renk olduğunu bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar altmış lira. Bundan bir tane daha var. Şöyle. Bu da yine aynı şekilde hangi renk olduğunu bilmiyoruz. Şöyle yapraklarına bakalım, aynı mı? Yaprakları evet aynı. İkisi de büyük ihtimal e, ya kırmızı ya beyazdır. Evet arkadaşlar, kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bol çiçekli günleriniz olsun.